Hoş geldiniz. Erkan Bey, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama sonuç olarak biz doktoruz ve her şeyi olduğu gibi hastalarımızla paylaşmak zorundayız.
Evet doktor bey, yani?
Yaptığımız testlere bakacak olursak bunu bir doktor için söylemek çok zor olsa da maalesef filmlerinizi incelediğimizde nasıl telaffuz edeceğimi de gerçekten bilmiyorum ama maalesef ki sizde halk arasında bilinen adıyla 18 Mayıs yetmezliği var.
Ama nasıl olur bu doktor bey? Peki bunun bir çözümü var mı?
Erkan Bey, 18 Mayıs'ı bekleyin.